Bugün öğrencilerin, bekarların rahatlıkla mutfağa girip yapabilecekleri kolay bir fırında makarna yapacağım. Bunun için istediğiniz şekilde bir makarna. Ben çubuk makarna kullanıyorum. Bir paket makarnamız var. 5 su bardağı su kaynıyor ocağımızda. Bir paket makarna, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı su. Makarnanın içine karıştıracağım malzemeler: 2 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı dolusu un, 100 gram kaşar rendesi, 100 gram beyaz peynir rendesi, 1/4 demet maydanoz, 3 yumurta, 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı, 1 kahve kaşığı da karabiberimiz var. Şimdi yapılışına geçelim. Ocakta kaynayan suyumuza 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı koyduktan sonra tuzumuzu atıyoruz. Makarnamızı haşlamak için içine salıyoruz. Kırmadan haşlayacağız makarnalarımızı. Makarnamız burada pişerken biz iç malzemelerini hazırlayalım. 5-6 dakika yeterlidir. 2 bardak pastörize sütümüzü koyduk. 2 yemek kaşığı un. Köy unu herhalde. Evet. 5 yumurtamız, 3 tane de yumurtamızı sütümüzün içine koyuyoruz. Ve bunu biraz çırptıktan sonra peynirlerimizi karıştırıyoruz. Malzememiz hepsi yarım kaşık, bir kaşığa yakında karabiber. Makarnamıza 1 su bardağı, 6 su bardağı su olmuş oldu. Su ekledik, sıcak su. Toplamda 5-6 dakika pişecek. Fazla pişirmeyin makarnamızı. Bu arada fırını açacağım ben. 80 derecede fırını ısıtmaya aldım. Makarnamızın altını kapattım. Ağzını açıyorum nefes alması için. Tam 6 dakika pişirmiş oldum ben. Bu makarnayı hiç süzmüyorum. Bakın bu çok önemli bir detaydır. Yağlamış olduğum tepsiye yayacağım bunu. Biraz soğutmam için. Soğuması için.
Biraz yarısını şöyle alacağım. Şu halde bile mis gibi kokuyor Işıl Hanım. Bu malzememizi yavaş yavaş haşlanmış olan sıcak makarnamı alarak ılıştırıyorum. Yumurtalar pişmesin diye.
Direkt sıcak makarna üstüne dökmüyorsun, değil mi?
Evet. Değilse içinde yumurta pişer ve lezzet bakımından istediğimiz sonucu alamayız. Tenceremizin dibinde kalmış olan bu koyu makarna suyumuzu da sosumuzun içine ilave ediyorum. Alıştırmış olduğumuz yumurtalı sosumuzu, sütlü sosumuzu bütün makarnamızın üstüne boca ediyorum. Ve tepsinin içindeki tüm makarnalarla alt üst edeceğim. Bütün makarnalarımızın peynirlerini alt üst ederek tepsiye yaydım. Sulu bir harç oldu bakın. Yani toplamda bunu biz 10 dakikada hazırlamış olduk. Her şeyimiz hazırdı. Fırına atıyoruz şimdi. Bir yemek kaşığı tereyağı fındık büyüklüğünde parçalara bölüp makarnamızın üstüne pay ediyorum. Sonra fırına süreceğiz. Fırında makarnamızı fırına ısıtmış oldum. Fırına sürüyorum. 10-15 dakika üstü hafif kızarana kadar pişireceğim.
O ne?
Bu fırında makarna aşkım.
Aa, söyledin ya ya. Hani benden bu kadar yemeyeceğim.
Yemeyecek misin? Yemeyecek misin?
Ben de kaçtım.
Şimdi evde dilimimizi alıyoruz. Pratik bir şekilde pişirmiş olduğumuz fırında makarna çok lezzetli oldu. Afiyet olsun.